Düşünme yeteneğini geliştirebileceğin eğlenceli bilmeceleri çözmeye hazır mısın? Sana video boyunca bilmeceler soracağız ve senden cevaplarını bulmanı isteyeceğiz. Bakalım bulabilecek misin? Eğer hazırsan sorulara geçelim. Sokak lambası, ay ışığı ve başka bir araba olmayan kapkara bir yolda, bir araba farlarını yakmadan gidebilmiş. Bu nasıl mümkün olabilir? Bir çocuğa, arkanda kaç çocuk var diye sormuşlar, 3 çocuk var demiş, bütün çocuklara teker teker sorulduğunda, onlar da arkamda 3 çocuk var demişler. Bu nasıl olabilir? Sana ait olmasına rağmen, başkasının senden daha çok kullandığı şey nedir? Bir adam ve oğlu, araba ile kaza yapar, adam ölür, çocuk hastaneye kaldırılır, hastanede, çocuğu tedavi eden doktor şaşırır, bu benim oğlum der. Bu nasıl olmaktadır? Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutma.